İşte arkadaşlar, modern gıda sanayinin bize yedirdiği şeyler bunlar. Koşun, koşun, Burger King'lere koşun. Ve enteresan bir şey daha söyleyeyim. Little Caesars, neyse, bir de Domino's. Aa, sahiplerinin Türkiye'de domuz çiftlikleri var. Hem de Türkiye'nin en büyük domuz çiftlikleri pizzaların sahiplerinin. Marka yiyin, marka kahve için. Sizce neden Türkiye'deki bütün tavuk çiftliklerini ele geçirdiler? Bütün tavuk firmalarını yabancılar el attı. Sağlığımızı düşündükleri için mi?